Online Almanca YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde Almanca birisi, biri, bir kimse anlamına gelen jemand kelimesi ve bunun olumsuzu olan niemand kelimesini örnek cümlelerle ve gramatik bilgisiyle ele alıyoruz. Gerek jemand gerekse niemand kelimeleri sadece ama sadece kişiler için kullanılır. Fiil çekimine ihtiyaç duyduğumuz anlarda ise üçüncü tekil şahıs olarak kullanıyoruz. Nominatif olarak yani yalın hal olarak jemand olarak adlandırılır ve Türkçe birisi anlamına gelir. Eğer ismin i halinde kullanacaksak üçüncü tekil şahıs olarak kullandığımız için jemanden oluyor. Der artikeli den artikeli olarak ele alınıyordu ve birisini anlamı katıyorduk. Datif olarak jemandem birisine, genitif olarak yani sahiplik veya iyelik olarak jemande veya jemandes birisinin anlamına gelmektedir. Evet arkadaşlar, jemand kelimesinin olumsuzu niemand. Akuzatif olarak niemanden, datif olarak niemandem ve genitif olarak niemandes. Sadece ve sadece baş harfleri değişmiş oluyor. İlk örnek cümlemiz Ist jemand gekommen? Kimse geldi mi? Veya birisi, biri geldi mi anlamına geliyor. Burada biz jemand kelimesini yalın hal olarak yani nominatif olarak ele aldık. Ist jemand gekommen? Biri geldi mi veya kimse geldi mi? Kommen fiili gelmek ve hareket bildirdiği için de sein fiiliyle kullandığımıza dikkat edelim. Ist gekommen olarak ele alıyoruz. Geçmiş zamanda yani Partizip zwei olarak çekimlediğimizde ise sein fiiliyle ist gekommen olarak yazıyoruz. İkinci örneğimiz Hast du jemanden auf der Straße gesehen? Hast du jemanden auf der Straße gesehen? Burada ise jemanden dediğimiz için arkadaşlar der artikeli den olarak akuzatifte ele alınıyor. Dolayısıyla jemand kelimesini biz burada akuzatif olarak kullanmış olduk. Sokakta birisini gördün mü, birini gördün mü veya sokakta kimseyi gördün mü? Die Straße, sokak, auf der Straße, sokakta. Sehen fiili görmek, geçmiş zamanda ise hat gesehen olarak Partizip zwei olarak yazdık. Geldik üçüncü örneğimize. Mein Vater denkt an jemanden. Yine burada akuzatif arkadaşlar. Den Olarak bitiyor çünkü kelimemiz. Denken düşünmek her zaman an ile kullanılıyordu. Mein Vater benim babam. Babam birini düşünüyor. Birini veya bir şeyi düşündüğümüzde denken fiilini an prepozisyonu ile kullanıyorduk. Der Vater babam, mein Vater benim babam. Der Vater baba olacak. Orada M harfi fazladan yazılmış. Der Vater baba, mein Vater benim babam. Denken düşünmek ve an prepozisyonuyla kullanılır demiştik. Ve geldik sıradaki örnek cümlemize. Meine Frau spricht mit jemandem. Evet, burada ne dedik? Eşim, karım biriyle konuşuyor. Burada ise datif kullandığımıza, datif yaptığımıza dikkat edelim. Jemandem. Çünkü der artiklı dem olarak ele alınıyor. Tabi burada die Frau eş, kadın olarak anlamı çıksa da biz burada üçüncü tekil şahıs olarak alıyoruz ve jemandem olarak datif yapıyoruz. Burada mit her zaman da, datif alır. Buna da dikkat edelim. Sprechen fiili konuşmak ve mit ile, mit prepozisyonu ile kullanıldığında biriyle konuşmak. Meine Frau spricht mit jemandem. Eşim biriyle konuşuyor. Sıradaki cümlemiz Ich möchte jemandem helfen. Helfen yardım etmek ve her zaman bu fiil datif alır arkadaşlar. Dolayısıyla jemand kelimemiz bizim yine datif olacak ve sonuna m takısı alacak. Ich möchte ben istiyorum, jemandem helfen. Dolayısıyla ismin e hali datif olduğu için biri ne, biri ne sonundaki e harfinden ismin e hali olduğunu anlıyoruz. Birine yardım etmek istiyorum. Möchten fiili istemek, helfen yardım etmek, jemandem birine ve helfen fiili ise her zaman datif alan istisna fiillerden. Evet arkadaşlar, jemand, jemanden, jemandem ve jemandes olarak çekmiştik bu kelimemizi ve bunun olumsuzuna bakalım. Olumsuzu ise niemand, niemanden, niemandem ve niemandes. Niemand, jemand kelimesinin olumsuzudur arkadaşlar. Anlam olarak ise hiç kimse, hiç kimseyi, hiç kimseye e hali ve hiç kimsenin, bu da iyelik hali dediğimiz Genitif hali, ismin iyelik hali. Bazı yerlerde in hali olarak da adlandırılır bu genitif. Ist niemand gekommen? Evet, şimdi olumsuz cümlelere başladık. Niemand kelimesi varsa bir cümlede o cümle olumsuz bir cümledir. Ist niemand gekommen? Kimse gelmedi mi? Fiil başa geldi mi cümle soru cümlesine dönüyordu. Ist niemand gekommen? Kimse gelmedi mi? Kommen fiili gelmek ve hareket bildirdiği için her zaman Partizip zwei yapılırken, geçmiş zamanda cümle kurulurken sein ile çekilir ist gekommen olarak. Hast du niemanden in der Klasse gesehen? Sınıfta kimseyi görmedin mi? Veya sınıfta hiç kimseyi görmedin mi? Çoğunlukla Türkçe'de buradaki hiç'i biz kullanmıyoruz. Dolayısıyla sınıfta kimseyi görmedin mi derken zaten cümle olumsuz oluyor. Görmedin mi? Evet, burada ise arkadaşlar niemanden dedik biz. Dolayısıyla akuzatif yaptık. İsmin i hali. Die Klasse sınıf demek. Sehen fiili görmek ve Partizip zwei yapılırken haben fiiliyle kullanılır. Hat gesehen. Wir möchten jemandem helfen. Wir möchten jemandem helfen. Helfen fiili istisna olan fiillerdendi. Her zaman datif alan. Dolayısıyla jemand kelimemiz bizim arkadaşlar jemandem oluyor. Biz birine yardım etmek istiyoruz. Wir möchten. Biz istiyoruz. Jemandem. Birisine, ismin e hali olduğu için arkadaşlar m takısı aldı bu da. Helfen fiili yardım etmek, möchten fiili istemek ve helfen her zaman datif alır demiştik. Ve geldik arkadaşlar sizin örnek cümlenize, yani sıra sende köşesine. Sizin cümlenizin Almancasını yorumlara bekliyorum. Bu ülke kimsenin malı değildir cümlesi. Bunu arkadaşlar jemand veya niemand hangisi uygun ise hangisinin uygun olduğunu düşünüyorsanız yorumlara cevaplarınızı bekliyorum. Bu ülke kimsenin malı değildir. Türkçe'de biz bunu hiç kimsenin malı değildir anlamında da söyleyebiliyoruz. Ve sıradaki cümleniz yine sizin örnek cümleniz, sıra sende köşesinin ikinci sorusu.
Birisi çantasını burada unutmuş. Vergessen fiilini kullanabiliriz. Die Tasche çanta, burada hier demekti. Ve geldik son sorunuza. Sıra sende köşesinin son sorusuna, son sorunuza yorumlara bekliyorum. Cümleniz sanırım biri kapıyı çaldı. Sanırım, ich glaube, sanmak, glauben fiili sanmak, kapı die Tür. Evet arkadaşlar, sanırım biri kapıyı çaldı. Almanca cümlenizi yorumlara bekliyorum. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Auf Wiedersehen. Tschüss.